Allah'ın yarattıkları sayısınca, ya yarattığı kumlar sayısınca. Yani. Şimdi kumu kim sayar? Kumu sayacak bir rakam da yok. Öyle bir telaffuz edilebilecek bir rakam yok yani. Kumları sayacak. Yaprakları sayacak. Ağaçlardaki yaprakları sayacak. Bütün yeryüzünde, sadece Bolu'dan bahsetmiyorum. Sadece Balıkesir'den bahsetmiyorum. Sadece Trabzon'dan bahsetmiyorum. Bütün yeryüzündeki ağaçlardaki yaprak sayısını kim hayal edebilir? Kim sayabilir? Veya denizlerdeki damlalar sayısı, okyanustaki damlalar, kim o damlaları sayabilir? Var böyle bir güç, öyle bir kudret. Allah biliyor ama kul bilmesi mümkün değil. Allah'ın yarattıkları sayısınca, onun rızası kadarınca, efendim, rıda nefsi, nefsini Allah'ın razı olduğu kadarınca. Ne demek ki? Yani öyle dua edeceksin ki, öyle ibadet yapacaksın ki Allah senden razı olacak. Diyecek ki kulum yeter daha artık, tamamdır. Sen erdin, sen eriştin, sen hidayete vardın, bir problemi yok diye ifade ediyor. Bu kadar Allah'ı razı edecek kadar efendim ibadetimi kabul et. Allah'ın razı olduğu noktaya kadar beni canlı tut ya Rabbi ki ben sana zikredeyim, seni zikredeyim. O çok önemli. Allah'ın razı olduğu kadarınca. Arşın ağırlığı kadarınca. Arşın ağırlığını kim bilir? Dünyanın ağırlığından bahsetmiyorum sadece. Arş, kürsü, bunlar manevi makamlardır tabii. Vesi'a kürsüyüs semavati vel ard. Onun kürsüsü, Allah'ın bir kürsüsü var. Buna benzemiyor haşa. Böyle bir benzetmek dahi abesle iştigaldir. Allah'ın kürsüsü semavat, gökleri ve yerin tümünü kuşatmıştır. Allah'ın kürsüsü. Oturduğu için değil. Orada Allah'ın kürsüsünden maksat iktidarı, gücü, kudreti, kuvveti. Ama biz deriz ki bir kürsü var ama nitelik ve niceliğini bilemeyiz. Bilmemiz mümkün değil. Ne söylesek fasit. Yani Allah'ı görmediğimizde Cenab-ı Allah'ın arşını ve kürsüsünü nasıl hayal edebiliriz? Bizim aklımıza dünyanın en büyük kürsüsü gelse ne yazar yani? Öyle bir maddi bir büyüklükten bahsetmiyoruz. Kudretinin, azametinin her şeyle tecelli ettiğinin büyüklüğünden bahsediyoruz. Onun için işte efendim Allah'ın avucundadır bütün yeryüzü dediğimizde böyle hani şimdi benzetme itibariyle söylemiyorum, sadece anlatmak için söylüyorum. Elimizi böyle gösterirsek diyor İmam Malik, ben o eli olmamış kabul ederim diyor İmam Malik Hazretleri Allah'ın kürsüsünden bahsederken veya Allah arşı bütün varlığı elinin avucun içine alacak dendiğinde elimle işaret etmem diyor İmam Malik Hazretleri. O el sakat bir eldir artık diyor. Yani bu ne demektir yani? Allah'ın azametini, kudretini, kibriyasını, büyüklüğünü Allah'ın kendini bildiği gibi söyler, iman ederiz. Bitti.
1000 tane felsefe gelse, 1000 tane felsefeci gelse, 1000 tane ilim adamı gelse, konuşsa boş konuşurlar. Allah nasılsa Allah'tır. Bitti. İman nasılsa imandır. Bitti. Yok Allah gökte mi yerde? Allah her yerde tecelli eder. Bitti. Allah'a bir mekan mı bulacağız yani? Haşa ve kella. Bu nedenle Hazreti Peygamber çok net ifade ediyor. Bir geliyor bir kadın, Peygamberimiz diyor ki ben diyor kimim diyor. Sen Allah'ın peygamberisin. Allah nerede diyor? Elini işaret ediyor kadın yukarıya. Hazreti Peygamber gülmeye başlıyor. Peki diyor, bu iman ediyor. Bu şu demek değildir. Allah göğe sığmış. Allah hiçbir yere sığmaz. Allah mekandan münezzehtir. Zamandan münezzehtir. Zamanın hepsinde vardır. Allah duyar, herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan duyar. Allah bilir, herhangi bir bilgiye ihtiyacı olmadan kendi zatında mevcuttur. Bütün varlığın bilgisi onda mevcuttur. Bunlar bizim akidemizi oluşturan şeylerdir ve ehl-i sünnetin bakışı budur. Ehl-i sünnet dediğimiz Kur'an ve sünnete bağlı olan bir metodun adıdır. Onun için geride kalan şeyleri konuşmanın faydası yok, bir getirisi yok. Müslümanlara şuna dikkat edin, herkes dikkat etmeli. Müslümanlar için konuştuğunuz şeyin faydası var mı yok mu? Dinine bir şey katıyor mu katmıyor mu? Yanlış olan şeyde herhangi bir şeyi izale ediyor mu etmiyor mu? Ona bakacaksınız. Boş konuşmanın faydası yok. Kelamını yazan meleklerin mürekkebi kadarınca Yüce Allah'ı hamd ile tesbih ederim. Evet, ben Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim. Edeple oturmakta, edeple hareket etmekte, edeple efendim tavır almakta büyük fayda vardır. Aşkın bir iman teslimiyettir. Allah dileseydi kendini gösterirdi. Allah dileseydi kendisini bazı insanlara gösterirdi. Dünya hayatında Allah görülmeyecektir. Bitti. Efendim, ahiret aleminde ise Allah görülecek. Allah'ın önünde bir hocam perde olacak mı? Allah'ın önünde perde olmaz. Allah ne perdesi ya? Perde insanın önünde olur. Allah'ın önünde perde olur mu? <laughs> Yani 70 bin hicap var diyor hadiste. Tamam var da 70 bin perde var. O perdeler haşa Allah'ın önünde değil. Kulun önünde. Kul o 70 bin perdeyi, 70 bin makamı, 70 bin namazı, 70 bin orucu, 70 bin zikri, yani bütün bunları yapa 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 nefsini yok saya saya Allah'a yakınlaşa yakınlaşa perdeler yırtar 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 Allah'ın nurunun tecellisinin olduğu yere varır. Bütün tasavvuf erbabının arzu ettiği şey oydu. Allah'ın uluhiyet makamına yakışır bir şekilde Allah'ı bilmek. Detaya girmemişlerdir. Evet, biraz konuştuk onu, biraz geniş tuttuğumun farkındayım ama akaid konuları tabii ki biraz daha hani ele alınmalı. Belki bir ölçü dahilinde. Ahmet bin Hanbel mesela megazi dediğimiz savaşları anlatan kitapları gereksiz görüyor.
Bu tür akaidi konuları tartışan kitapları da çok hoş görmüyor yani Ahmed bin Hanbel Hazretleri. Hanbeli mezhebinin kurucusu. Teslimiyet Allah'a. Teslimiyetten başka yapılacak şey yoktur. İnsan efendim bazı şeylerin hikmetini öğrenir. Hikmet öğrenmek ayrı şey. Hikmeti merak etmek ayrı şey. Sormak ayrı şey. Tartışmak ayrı şey.